Herkese selamlar. Bu videoda TYT ve AYT nasıl yükselir sorusuna cevap vermeye çalışacağız. İşin derinine, en derinine inmemiz gerekiyor ama bu soruya cevap verebilmemiz için. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar TYT Fen'de 20 soru var bildiğiniz üzere ve içinde fizik, kimya, biyoloji gibi 3 baba branş var fenciler için. AYT Fen'e geldiğimizde ise yine fizik, kimya, biyoloji, ancak orada 40 soru var. Öğrenci çalışıyor, çalışıyor, bir bakıyor çalışmayan ya da ondan daha az çalışan bir öğrenci fen alanında onu geçmiş görüyor. Bu her yıl en azından 3 yıldır TYT, AYT, YKS sürecinde gözlemlediğimiz bir şey. Bunun nedenlerini aslında açığa çıkarmak istiyorum. Bu nedenler açığa çıktıktan sonra zaten siz TYT feni de yükseltmeye başlayacaksınız. İlk olarak arkadaşlar şunu unutmayın ki bu 3 branşta birçok konu var ve TYT sizden bu 3 branşın içerisindeki her bir konuyu aslında çok iyi bilmenizi istiyor. Tabii ki de bilgi sorusundan ziyade yorum soruları da çıkıyor. Hiç bilmeyen ya da az biraz fen çalışan öğrencilerde de TM öğrencileri de bazı soruları yapabiliyor. Bu okey, tamam, ama 20'de 20 yapmak ya da 20'de 18-19 netleri görebilmek için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu 3 branşın içerisindeki her bir konuyu bir kere detaylı, çok fazla detaylı bir şekilde bilmenizi istiyor aslında sistem. İkincisi AYT'ye geldiğimiz zaman aslında AYT fende de yine bunu istiyor. Şöyle düşünün. 3 tane branş var ve sadece 40 soru var. Sizce bu mu daha iyi yoksa fizik, kimya, biyolojide 40 soru değil de 100 soru var? Sizce hangisi daha iyi sizi ölçerdi ve hangisinde daha çok çalışmanızın karşılığını alabilirdiniz? Şöyle bir düşünün. 100 soru aslında değil mi? Niye? Seçenek fazla. Niye? Belki konunun bir şeyini unuttun ama diğer konulara en azından hakimsen olayı çözersin. Doğru mu? Ama 40 soruluk bir alanda ya da 20 soruluk bir alanda, özellikle fen alanı için söylüyorum bunu, net yükseltmek hakikaten bir yerden sonra zorlaşıyor. TYT fene çalışıp da 10-12 netleri geçemeyen öğrenciler biliyorum. Çalışmayan fenci kaç yapıyor? 6-7 yapıyor. Çok iyi çalışan ve çok sağlam çalışan fencilerse 15'in üzerine zamanla çıkabiliyor. Bir şeyler anladık bence. Mantığını en azından anladık. Yapmamız gereken şey her bir fen dersinin her bir konusuna çok detaylı bir şekilde aslında çalışmanız ve sık tekrar yapmanız. Bunlar çerçevesinde sizin fen netleriniz artmaya başlayacaktır. Ama diyelim ki sen biyolojide bir konuya çalıştın. Ne zaman? 6 ay önce. Biyolojideki o konuya 6 ay önce çalıştığın için zaten denemelerde de muhtemelen o konuyla alakalı o soruyu hatırlamayacaksın. Birinci ilkemiz arkadaşlar feni yükseltmek için çok sağlam bir konu tekrarı. Özellikle AYT fen için konuşuyorum.
TYT Fen'de de yine tabii ki de konu çalışmak mecburiyetindeyiz. İkinci basamağımız ne? Çok fazla konu tekrar yapmamız gerekiyor. Niye? Çünkü 40 soru var. Çünkü 20 soru var. 3 branşta. Peki bir de şunu düşünün. TYT ve AYT Fen'de onar soru olduğunu düşünün bir de. O zaman ne yapacaktın? Diyelim ki fizikten 3, kimyadan 3, biyolojiden de varsayalım ki 4'er soru var hem TYT hem AYT'de. Nasıl bir çalışma yapman gerekirdi? Anlatabildim mi? Soru sayısı azaldıkça senin konulardaki uzmanlığının artması gerekiyor aslında. Mantık bu. Bunun üzerine kurulu her şey. Bunu çözümleyebilirsen zaten YKS'nin ve TYT'nin ya da AYT'nin bütün bir sırrını çözmüş olacaksın. Senden istediğim şey bu çerçevede çalışman. Tamam mı? Eğer hocam ben çalışıyorum, bu şekilde de çalışıyorum, netlerim artmıyor diyorsan yaptığın bir hata var. Bak 100 soru gibi değil, 100 soru çıkacak gibi değil. Ancak 10-15 soru çıkacakmışsın gibi çalışırsan o 20 soruda ya da 40 soruda başarılı olabilirsin. Fende gerçekten net arttırmak kolay değil. Şimdi bir kendini düşün. Yani gerçekten evet çalışıyorum ama bir şey mi eksik? Konu tekrar mı eksik acaba? Bu yüzden mi artmıyor? Ya da çalıştım ama bazı konuları anlamadın mı? Eğer anlamadığın konu ya da konular varsa büyük tehlike. Çünkü ne dedik? Senden TYT ve AYT yani YKS özellikle fen alanında her bir konuda ustalaşmanı istiyor. Tamam mı? Bunu lütfen aklından çıkarma ve bu doğrultuda çalışmalarına lütfen ama lütfen devam et. Netlerin artmaya devam ederse şayet çalışmaya başladıktan sonra bu şekilde ve kendine bir sorgulamaya başla lütfen bu videoyla birlikte. TYT fen niye artmıyor? Neden, neden, neden? Bir sorgula. Eğer bu söylediğimiz şeyler kafana yatıyorsa şayet okey. Ve hemen kendini çeki düzen ver, kendini düzelt ve netler artmaya başlarsa en azından bir kıpırdama, bir eskisine göre ufacık da olsa bir değişim yaşarsan lütfen yorumlar kısmında bunları bize bildir. Biz de şunu bilelim, evet bu video amacına ulaştı. Falanca öğrenciye gitti ve 3 net, 2 net, 1 net de olsa arttırdı. TYT'de arkadaşlar her birine çok önemli. Biz de deriz ki evet bu video amacına ulaştı ve falanca öğrencinin netlerine katkı sağladı. Hadi bakalım, kendine dikkat et. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala destek vermeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.